Çünkü siz sürünsünüz. İşte gördüm sizi oradasınız. Demek evinize taktınız. Ho ho. Hadi bakalım. Hayır, içeride şarkı. İnşallah dikkat etsene. Hadi bakalım. İşinin olursu. Bu ağacında boyulmasın. Konuşuyor. Konuşuyor. Doğru. Doğru da konuşuyor. Bunu bunu. Bunu bunu. Hadi. He he. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Onlar nerede?
<laughs> Beste yapıyor Ertuğrul, beste.
Ben bir dedim.
Havuzdakileri kovdu.
Evet o ince ince tam Allah. Hadi. Tek ayak yürüyor. Tek ayak yürüyor. Hadi. Tek elektrikler nereden gittiler? Biliyor ben onları niye.
Neden gittiler Ertuğrul onlar?
Oho bunlar ne?
Ertuğrul neden gittiler onlar?
İşte buradalar.
Neden gittiler?
Çıktı. Ho ho. Onları ben yakaladım. İşin içinde hızlı taşıyor. İşte hayatımdan sen içeri.
Yavaş.
İşte su içiyor. Ay bunu şu yanacı seneymiş.
Larem kızımız da.
Çıktı çıktı. Onlar neredeler? Pardon. Onları peşinden toça toça. Alaları peşinden uzaklaşın. Sisi ana. Hırsız oldum. Sittim. Anasında bak uzayım.
Evet, Larem, Larem kendi halinde takılıyor.
Onlar da bekliyor. Sonra ben böyle haluda takıyorum bakıyorum. Aa, buldum. Yardım edin. Böyle tanıyor. Yukarı böyle böyle gidiyor.
Ertuğrul.
İşarettir içeri.
Bu nasıl bir bestedir?
Şey, gidiyor şimdi. Kendinden de içeri. Polatanın içeri. Neşin neşin. Oradaki bütün çiçekli bahçeli. Oradaki hereme doğru.
Ne oldu Larem?
Evet, oradaki hereme doğru. Evet, hadi kalk. Hey, hey, hey. Hadi
Hadi veda edelim Ertuğrul.
İçi de birinci yatıyor.
Böyle böyle.
İçine girince rahatlıyormuş. Havuza girince rahatlıyor benim oğlum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Bu neyin neyin işi?
Veda edelim Ertuğrul. Ertuğrul şimdi veda edelim mi?
Bu çok güzel sattım. Veda ederim. Hadi bakalım. Bu da neyin böyle şey? Cici. İşattı bunu. İşi su bunu. Güzel bu tanışacak. Hadi bakalım.
Tamam oldu o zaman. Hadi görüşürüz.
Tanışacaktı. Arkadaşlar merhaba. Tanışacaktı adada.
Acaba.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Onlarla da içereceğiz.
Bence o çalışmaz artık.
Onlarla da. Hadi.
Aa çalışıyor.
Bıtı bıtı.
Çalışıyor evet.
Bitiyor. Hani esası.
Hadi el salla anneciğim, görüşürüz.
Yok. Gözümün su dolu. Hayata bir tanıyacağız. Ele dikkat et. Annem izin veriyor.
Eve gitmeyeceğiz ama videoyu kapatırız. Gel. Hadi veda edelim.
Boğuldum ben. Böyle böyle yandan. Yandan yandan. Böyle böyle. Yandan yandan. Ayağını süt yere. Allah Allah. Esadımdan iyisi. Hadi.
Hadi görüşmek üzere.
Babam nerede tabi içeriden? İlk Batıra turlarla evladı. Zip adım ben. O tortunları bir sürü. Ay böcek ısırdı. Ay poponun içinde. Özür dilerim. Ay boğuldum bile.
Tabii görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs>
İmbaret yakarım. Ölünün önünde. Uyarıyorum sizi. Uyarıyorum. Turan papalı. İşe duyan dinledi.
Tamam el salla, el salla.
He he. Telaş telaş.
Hadi anne bak kardeşin el sallıyor.
Hayır. Hayır. Ben eşyalar size.
Görüşmek üzere.